Leyla. Leyla. Kimsin sen?
Ya Çok Seversen yepyeni bölümüyle çarşamba akşamı saat 20'de Sinema Yerli TV'de.
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? D. D Diamond.
Yerli sinema Yıldızlar da Kayar.
O zaman Obsesyon.
Yerli sinema Yıldızlar da Kayar.
Bir kutudan 5 bardak soğuk demleme kahve. Obsesso Şat Konsantre.
Önce bize, sonra okula. Çocukların çok sevdiği Faber-Castell markalı ürünler, anne babaların çok seveceği fiyatlarla BİM'de.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi 4 duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
6 saniyelik reklam mı? Biz de abarttık ama susun abarttık. Takip bakma. 100 TL'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin oğlum.
Baba hamburger.
Hamburgerde de 100 TL'lik indirim aklına geliyor. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. 100 TL indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
E o zaman 5 saniyelik reklam. Yok artık. Takip bakma.
Arabanı arabam.com'a değerinde çek sat.
Üstelik ayda milyonlarca kişi güvenip teklif alıyor. Senin emektarı satacağız ya baba.
Bu çocuk o kahveye döker.
Okula dönüş heyecanı Teknosa'da güzel. HP 15S Ryzen 5 işlemcili notebook 12.999 lira.
Önce bize, sonra okula. Çocukların çok sevdiği okul ürünleri, anne babaların çok seveceği fiyatlarla BİM'de.
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendini anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Parmağındaki ışığa bak.
En mutlu gününü anımsayacağız.
Evlilik yıl dönümünün rengi
Blue Diamond. Her
7 yaş ve üzeri olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar.
Var mıydı kaçıp gitmek? El bastık biz kitaba.
Kaçmadım be usta. Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Sen nefes aldıkça ben de alacağım.
Yeni dizi Kurtlar Vadisi Pusu yakında Sinema Yerli TV'de.
Karaca Ceviz Kristal'le sinema keyfi devam ediyor.
7 yaş ve üzeri olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar. Şimdi yerli sinema Mutlu Aile Defteri.
Duyamadım sözlerin bir
Şimdi yerli sinema Mutlu Aile Defteri.